Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle beraber Aztek oynayacağız. İlk olarak direkt estate'lerimizi dağıtıyoruz. Klasik estate'lerimizi biliyoruz. Hiçbir Avrupalı ülkeden e, bir farkı yok. Radikal reformu yine patlatabiliriz. Burada şimdi bir doom mekaniği var. Bunlar e, dünyanın yok olacağına, o yüzden tanrılara kurban vermeleri gerektiğine, veremezlerse tanrıların güçsüzleşip işte dünyayı kurtaramayacağına inanıyorlar. E, bu event gelirse üsttekine basın. E, üstteki daha iyi oluyor. Ve direkt hani buradaki e, Great Project üç level yapıyor. Bu Doom mekaniği de şöyle çalışıyor. beş tane vasal alıyorsunuz. Bırakıyorsunuz Doom'u e, basıp, yani reformu basıp beş tane vasal bırakıyorsunuz. Bir reform atlıyorsunuz. beş vasal alıyorsunuz. Bir reform atlıyorsunuz. Bunu yaparken Doom'unuzun elli olmaması lazım. Doom'un artmaması için de e, reform geçmeden toprak sayınızı arttırmadan vasal almanız lazım. Yani beş toprağım var. Doom beş artıyor. Great Project'ler üç düşüyor. Yani ben iki zarardayım. Her e, yıl iki iki artacak. Bunu düşürmek için savaşacaksınız. Yani bayağı asker öldüreceksiniz. E, toprak siege'leyeceksiniz. Ya da reform geçeceksiniz. Reform geçtiğiniz zaman üç, üç, üç e, azalıyor. Yani ilk reform geçtiğim zaman üç Great Project'ten üç de reformdan gelecek altı Doom düşecek. Yani altı toprak alabilirim diye hesaplayacağım bunu. Çok hızlı toprak almayın. O zaman Doom'un artışını durduramıyorsunuz. Ve Doom e, düşmüyor. Elinin altına düşmüyor. Bakın ilk reformumuzu açacağız. Ve e, vasalları bırakacağız. Burada toprak bir iki tane alabilirsiniz hızlıca. Neden? Bazılarının topraklarında fort var. Kapital fort değil, direkt fort var. Hani onları hızlıca alabilirsiniz savaşta bir iki tane, çok sıkıntı olmaz. Çünkü onları siege'lemek tekrar zor olacaktır. Fortları alabilirsiniz. E şimdi burada fazla toprak almayın. Doom'u durduramazsınız dememin sebebi, bakın burada Doom topraklarıma göre artıyor ve reform aldığım reforma göre de düşüyor. Ee, belli bir yerden sonra çok toprak alırsanız hepsiyle bir ara truce'unuz oluyor. Bütün ülkelerle bir ara truce'unuz olacak. Çünkü vasal aldığınız için hepsini hızlı hızlı Doom geçirmeye çalışıyoruz. Radikal reformumuzu da patlattık. E, o truce sırasında e, Doom çok artıyor. Çok toprak alırsanız hani her yeri alayım birer birer vasal bırakayım çalışmıyor maalesef. Önce e, reformları bitirmemiz lazım. Sonra hepsini yiyeceğiz. Burada çok işime gelen bir şey oldu. Bir tanesi üç dört tane vasal almış kendine. Onu full annexledim. E, direkt vasalları bana geçti. Bir reform daha çok hızlı bir şekilde bitirdim. Vasalları da salmış oldum. Sonra e, aldığım yerlerden bir tane daha vasal çıkardım. Hızlı bir şekilde. Oraya bir tane vasal çıkardım. E, ki zaten şey yapınca bırakacağız. Nedir onun adı? E, bir daha reform düştüğümüzde bir daha bırakacağız onları. Şu an yemenin bir mantığı yok. Çünkü Doom'u durduramıyoruz dediğim gibi. Önce reformları geçirmemiz lazım. Aztek gayet güçlü. Aztek'le başlarsanız hiç sorun olmaz. E, bu hani etraftakileri çok rahat döversiniz. Aztek güçlü bir e, çar. Bakın şu an artı bir nokta iki artıyor. Toprakların bir tık bir tık arttığı için e, daha hızlı reform geçiremiyoruz. Çünkü e, insanlar truce'umuz var. Hani truce biraz bizi yoruyor. Savaşmak kesinlikle değil. Truce yoruyor bizi. Ama hani iki üç reform geçirdikten sonra her reform başına bir iki toprak ala ala e, ilerleyebilirsiniz. Artı bir artı ikide kalmanızda çok sıkıntı yok ama artı dört artı beş e, olursa, çünkü artı bir ikilerde hani bir event gelir beş düşürür on düşürür. E, ama hani artı dört beş geldiği zaman e, biraz e, sıkıntılı olabilir. Reform geçirdiğinizde de Doom bir tık artıyor.
Aslında zaten sorun bu reformları geçirmek değil. Bunları bir şekilde geçiriyorsunuz. E, bunları geçirdikten sonra sıkıntı e, Avrupalıları beklemek, İspanyolları beklemek. E, çünkü yanınıza, yani sizin korunuz olan bir toprağın yanına e, gelip bir toprak almaları, oraları e, devlemeleri lazım. Yani dev dediğim institution'dan orada olması lazım. Çünkü biz onların institution'larını alarak kendi dinimizi, e, kendi government'ımızı reform edeceğiz. E, o yüzden onları beklemek aslında burada en büyük problem olacak. Beklerken de dip puanlarınızla altınları devleyebilirsiniz. Yani bütün Meksika'da zaten altın var. E, az çok biliyorsunuz zaten. E, onları devleyeceğiz. Köpek gibi devleyeceğiz onları. E, yani ekonomimizin büyük bir kısmını bu altınlar oluşturacak ve quality eco gideceğimiz için ayrılara quality eco gideceğiz. E, Eco'dan da hani enflasyon konusunda çok problem yaşamayacağız. E, şu an yaşasak da zaten onu düşürebiliriz. Aşırı puan birikimi oluyor. Çok pahalıya teknoloji aldığımız için aşırı puan birikiyor. Hani onların biraz ile enflasyonu düşürebilirsiniz. Çok sıkıntı yaşarsanız ama yaşayacağınızı zannetmiyorum. E, tek tek savaşıp işte bunları vasal almaya devam ediyoruz. Tekrar dediğim gibi kapital fortu olmayan, yani normal fortu olan diyeyim. E, onların fortlarını almanızda çok fayda var. Çünkü oraları bir daha siege'lemek ölüm. Gerçekten ölüm. E, onları aldıktan sonra direkt vasal alın, reform atın. Vasal, yap, vasal yapın, reform atın. Vasal yapın, reform atın. E, öyle öyle beş reformu bitirince, yani beş tane reformu yapınca toprak şeyi gel sıkıntısı olmuyor. Hani Doom hep sıfırda kalıyor artık. Hep düşüyor yani. E, bütün reformları bitirdikten sonra her yeri yiyeceğiz o yüzden. Bu event gelirse de e, hangisini istiyorsanız o an onu seçin. Disiplin mi, moral mi, advisor cost mu? Genelde e, moral ya da disiplin alabilirsiniz. Güzel olur. Bu dediğim eventler bunlar işte Doom düşen eventler geliyor arada. Yani çok toprak alıp bu eventlere güvenip e, reform da geçirebilirsiniz. Gelmeye de bilir. Ellinin üstüne çıktığınızda reform geçiremiyorsunuz. Dövüşmek için, düşürmek için savaşmanız lazım. Ya da topraklarınızı kaybetmeniz lazım. Ama savaşsanız truce'unuz oluyor, savaşamıyorsunuz. E, arada bir dayak yediniz mi ne olacak gibisinden. O yüzden çok toprak almamaya dediğim gibi tekrar özel gösterin ve e, herhangi bir vasal olur. Hani şu yukarıdaki tribe'ları falan da vasal aldım bir tane. Üstteki sarıyı. Hani onlar da vasal olarak kabul görüyor. Hani Amerikalıları falan da vasal alabiliriz sanırım. Denemedim. Yapmaya gerek yok. Ama olur da bir, bir savaşın başa gelirse yanınızda bir yere, karşınızda. Hani onları da vasal alabilirsiniz. Zaten e, Doom biraz arttıkça Aggressive Expansion sorunu da yemiyorsunuz. Doom'un artması Aggressive Expansion Impact'i düşürüyor ki daha hızlı e, savaşıp daha hızlı e, vasal alın, hani şey yapabilin diye onu düşürüyor. Artık bitti. Hani dört beş reformu da yaptım. Artık istediğim kadar yiyebileceğim. Tek sıkıntı burada artık şu an e, İspanyolları beklemek. İspanyollar Havana tarafına, yani Karayip tarafına gelip bize bir tur vuracak. E, sonra Fransızlar <laughs> gelecek, bir tur vuracak. Sonra Kastil bir daha gelip vururken reform edebileceğim anca. O yüzden size tavsiyem Brezilya tarafına, Panama tarafına, hani Kolombiya tarafına doğru kolonilerinizi atmanız olacak. Çünkü oraya daha hızlı geliyorlar.
E, Amerika tarafına gitmek daha zor oluyor bizim için. Oraları göremediğimiz için de zor oluyor. O yüzden böyle Kolombiya tarafına, Panama'ya doğru atıyorum. E, onları işte oradan yakalamaya çalışıyoruz yani. Bunun tamamı beklemekle geçiyor bir yerden sonra ve çok sıkıcı oluyor. O yüzden videoları biraz hani bu kısımları e, kese kese gideceğim. E, ama bir tur reformladıktan sonra e, zaten kimse bizi tutamıyor. Özellikle e, Avrupa'da beş toprak alırsak e, High American Unit type'ına geçiyoruz. Unit'e e, tipine geçiyoruz ki o da oyundaki zaten en güçlü pip olarak, yani en güçlü e, unite tipi, unit tipi, ünite tipi ne Türkçesi bunun? E, her neyse ona geçtikten sonra zaten Avrupa'da da e, kimse bizi durduramayacak. İstediğimiz altı toprak var. Başarım için, Sunset Invasion için. E, nedir onlar? Lisbon, Madrid, Londra, Hollanda, Paris ve Roma. Bunları alınca Sunset Invasion başarımı gelecek. Hani gelmişken onu yapayım dedim. Daha önce yapmamıştım. Ona uğraşacağım. Onu yolla işte dediğim gibi beklemekten, buraları işte konsolide etmekten, birleştirmekten sonra Kastil'in gelmesini beklemek falan fistan derken büyük bir can sıkıntısı. Burada minik bir koalisyona giriyorlar artık Conquest'le girdiğim için. Bu arada Conquest'le girin, e, şeyleri bitirdikten sonra, reformları bitirdikten sonra e, Flower War C B C ile girmeyin. Onunla girerseniz vasal almadan toprak alamazsınız. Subjugation C B C gibi çalışıyor. O yüzden elinizde claim atın. Fabricate claim. E, Spy Network oluşturup Fabricate claim atın. E, öyle girin, yoksa vasal almak zorunda kalırsınız. E, o da hiç hoş olmaz. Annex edemezsiniz. Bir saat e, çok sizlere şey olur. Nedir onu da sevmezsiniz. yüz doksan ilişki yap yup derken aman aman aman. E, çok uğraşırsınız, hiç gerek yok. Ekstradan aldığınız fortları, yani fortlu toprakları alıyorsunuz ya şu an. Onları sakın kaldırmayın. Fortları silmeyin. Fortlar dursun. Hatta basabiliyorsanız böyle ayrık ayrık e, bir iki tane daha basabilirsiniz. Paranız çok varsa. Çünkü e, buraları topladıktan sonra bir adet e, Kastil belası gelecek başımıza. Sonra puh diye direkt saldıracak bize hiçbir şey söylemeden. E, biraz tehlikeli olacak. Böyle Havana tarafında, Karayip tarafında sarılık gördüğünüz an bilin ki e, yakındır. Direkt girecektir iş böyle. Selamünaleyküm demeden direkt giriyor. Hani direkt direkt saldırıyor yani. İşte bu fortlarda e, orada işe yarayacak. Vurup vurup dayak yiyeceğiz. Ama buralar tropik, e, dandik dunduruk yerler olduğu için bir de oradan e, Avrupa'dan askerleri buraya getirirken de attrition çok yiyecek. O yüzden hani burada e, Meksika'ya çıktığı zaman attrition'dan ölmesini bekleyip para verip çıkacağız. Reform olana kadar bunu yapmak zorundayız. Burada da bir vasalıma verdim bütün toprakları. Ben korumak istemedim. E, boşu boşuna admin harcamak istemedim. Diple takas ederiz. Gerçi dip daha değerli ama vallahi hiç core'layasım gelmedi o an, öyle söyleyeyim yani. O yüzden de e, veri verdim. İlk idea şeyimizi de açtık. E, slotumuzu açtık. Direkt quality gideceğim. Üstüne bir eco gideceğim. E, hem ekonominin altınla ilgili o enflasyondur, gold depletion chance'dır. E, o kısımları güzel oluyor. yüzde beş disiplinimiz var reformlardan. iki buçuk eventten geliyor. E, beş de quality eco'dan hani disiplin olarak şey, poliçe olarak alacağız. Hani güzel de bir disiplinimiz de olacak. E, onun üstüne dediğim gibi altın en önemli kısım altın aslında burada. Yani enflasyondan ölmeyelim, gebermeyelim diye aslında ekonomik çıkıyoruz ama ilk ayda tabii ki mil çıkacağız.
Çünkü çok fazla yer core'lamayacağımız için admin almamıza gerek yok. Admin'i üç ya da dördüncü I D olarak, e, alabilirsiniz. Çünkü çok core'layacağımız yer olacak gerçekten. Bir de burada Amerika'da aldığınız torpaklar çok overextension vermiyor. Bazıları direkt sıfır veriyor. E, o yüzden onları alıp çok alacağız. Habire alacağız. Onları core'lamak biraz uzun sürebilir. Core'lamayabilirsiniz ama core'layın admin puanı buldukça. Ama önce idealarınıza, e, özen gösterin. Dediğim gibi burada dağıldı. Hani İspanya saldırdı bize. E, burada hep attrition'dan onları, e, öldürtmeye, gebertmeye çalışacağız. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Şu an dövemeyiz. Aşırı tek farkı var hani. Dövemeyiz yani. Dö-, dövemeyiz, dövemeyiz, dövemeyiz. Bunun kaçar yolu yok. O yüzden biraz yorulduktan sonra War Goal'u da böyle benim kapital tarafıma falan atmış salak. E, o yüzden alamayacak. Oradan King War Score kasıyorum. Çok fazla yer almadan, siege'lemeden hani biraz para verip, e, bunu savaştan çıkarmaya çalışın. Ekonomi düzelir. Ekonomi illa düzelebilir. Oturursunuz. Zaten size saldıracak başka bir İspanya var. Gelirse Fransa var ki o sonra gelecek. Yani gelecek ama sonra gelecek. Gelmeye de bilir Fransa, belli olmaz. E, o yüzden hani parasını verin. Orada buraları yemeye devam edin. Sonra biraz oturun. Ekonomi biraz toplasın. E, o sırada da işte reform etmeye, yani dini, e, government'ı reform etmeye özen gösterin. Ekstradan da, e, bir toprak vermeyi denedim ama istemedi. Eğer isterse bir toprak verip çıkabilirsiniz. Toprağı korlar, enstitüler gelir. E, oradan reform edebilirsiniz. Bu da bir yol. E, burada Fransa saldırdı. İki toprağımı istedi şu Panama tarafında, verdim. Hemen orayı korlasın. Ben de o sırada yana, e, koloni atıyorum. O koloni biter, e, biterken, yani bitmesini beklerken işte oradan reform alacağım. E, savaşı öyle şey yapacağız ama, e, bu sefer salaklık yaptı Kastil. E, düzgün adam getiremedi. Quality idea'm da biraz daha ilerlemiş olduğu için hatta bitik bile olabilir şu sıralar. E, tam çıkışlarda yani şey atarken, nedir onun adı? E, çıkartma atarken yakaladıkça geri dönüyor, git gel yapıyor falan. Biraz salaklaştı A I burada. E, o yüzden direkt hani War Score'u aldım. O da War Goal'dan skor alamadığı için eksi, yani eksi yirmi beş gibi artı yirmi beş alıyorum. Oradan direkt wipe atıp çıktım derken Fransa geri girdi şu Panama tarafı için ama, e, bu güzel oldu. Neden? Dediğim gibi savaştayken reform olacağız ve direkt tokatlayacağız. Bu şu an reformsuz halimiz. Reformsuz, e, haldeyken nasıl, e, ağzımıza vurduğunu görüyorsunuz. Ama burada önemli olan Fort siege'lerken hani böyle yana saldırın. Bakın Fort'u bırakıyor. Üstteki Fort'u bırakıyor ya, mantık o, o yüzden giriyoruz aslında. Artık, e, reform olabileceğim. Oradaki kolonim bitti. E, Fransızdan reformladım. Çok bir önemi yok. Zaten onların özel government'larını, e, alamıyoruz. Yine biz jenerik kendi government'ımızla normal yani dandik bir government'la başlayacağız. Hemen ikinci ayda ekonomik, e, bayağı bir teknolojiyle biraz veriyor. Birazını da, e, kendimiz almamız lazım. En azından şu enflasyon kısmına kadar ekonomiyi aldım. Sonlarını full, e, teknolojiye atlayacağım. Bayağı da yakaladık aslında bakarsanız. Aslında askeri direkt yakaladık. E, askeri de hatta öne bile geçebilirmişiz biraz daha, e, bekleseydik. Bundan sonra artık dövmemiz çok rahat olacak.
Zaten bütün, yani çoğu ordusunu da e, çıkardığı için bizim karamıza direkt orada hani e, wipe diyeceğiz. Üçüncü I D'leri defansif aldım. Moral stacklemek adına e, defansif aldım. Bir sonraki I D admin olacak. Çok yer core'layacağımız için. Çünkü neden? E, şu an şey C B alamıyoruz. Nedir onun adı? Avrupa taraflarını C B alamıyoruz. No C B de atmak istemiyorum ki zaten gemim de yok. E, o yüzden bir admin alıp hani buraları biraz daha böyle minik minik toparlayıp e, ondan sonra bir de naval çıkacağız. Çünkü İngiliz dövmemiz e, diğer türlü çok zor oluyor. Bu toprak çok önemli arkadaşlar. Burası çok önemli. Bu toprak e, oyunun en bozuk e, toprağı. Bir iki de map çalıyorum buraları görebilmek için. O toprağa geri geleceğiz. E, Küba'ya da aldım. Şimdi bu Colonial Nation'lara dalarsanız Amerika'da kapitaliniz varken, yani Amerika ülkesiyseniz, e, koloninin overlord yani sahibi olan İspanya gelmiyor. Çünkü koloni V S'leri gibi e, gözüküyor. Golden Era'mı da açtım. Bu koloni V S'leri de çok kolay oluyor. Biraz heavy bastım. Zaten parada bir sıkıntımız yok. Altınları basıyoruz. E, reform olunca daha da güzel basıyoruz. Yani daha da çok geliyor. Primitif olmamız, reformlamadan primitif oluyoruz. Onun bize bir getirdiği debuff var. Yazmıyor ama bir debuff var. Bu toprak da tekrar söylüyorum Goods Produce veriyor. Onu üç level yapacağız orada Great Project'i. Oradan otuz beş kırk duka para gelecek sadece Gold'dan on on beş devde. O yüzden orayı erkenden colonize edip ee, Great Project'ini Wonda'nın level üç yapın ki orayı dip devreyi oradan size böyle yok öyle para yok yani mükemmel bir para geliyor tek topraktan. Bunu e, Gökhan'ın yaptığı modda, Gökhan mod yapıyor arkadaşlar. E, M P için dengeleme modu yapıyoruz. Gökhan yapıyor daha çok. E, onun modunda mesela bunu nerfledik. Çünkü üç goods produce veriyor. Sonra araya bir yüzdelik goods produce veriyor. E, hani ekonomiden goods produce alıyoruz. Al Allah al yani. Burayı üç level yaptıktan sonra oradan gelen paranın, oradan gelen paranın e, haddi hesabı yok. Sadece orayı devlederek bile zengin olabilirsiniz. Printing Press de buradan çıkacak. Printing Press'i Fransızlar da almamıştı. Biraz beklenip bekleyip aslında Printing Press'i almasını bekleyebilirdik ama savaştaydık. E, o yüzden direkt reformlamamız gerekti. Hafif biraz böyle Karayipleri yiyeceğim. E, biraz sağdan soldan yiyeceğim. Çok claimsiz toprak yemek istemiyorum. Çünkü dip harcayacağız boş boşuna. Dip, dip şu an devleyip zengin olabiliriz. O yüzden gereksiz dip harcamak istemiyorum çok fazla. Buradan sonra artık biraz daha heavy basıp özellikle Naval Idea'dan da e, sonra artık Avrupa'ya doğru çıkmaya başlayacağız. Ama sıkıntı şu, dediğim gibi C B alamıyorsunuz. Avrupa'ya C B alamıyorsunuz. O çok sıkıntı. Burada bulduğum yol, e, İskoçya'ya girdim. İskoçya'dan bu toprağı aldım. Oradan Norveç'i alacağım. Hani böyle bir şey denk gelirseniz bir topraklı bir yer falan Avrupa'da vasal alabileceğiniz mükemmel olur. Çok güzel denk geldi. Buradan Norveç'i bırakacağım. Sonra Norveç'in core'larını aldıktan sonra yani Norveç core'larını alacağım. Ee, ama önce bir tur tabii şeye girdik. Keşke daha önce Norveç'in core'larını alsaydım. Çünkü High Amerikan teknolojisine dönebiliyordum. Bu savaş çok daha kolay olurdu. Bir İngiliz'e girdim artık başarımı almak için Londra, Lizbon falan o taraflara gideceğiz. Başarımı almak için e, artık bir İngiliz'e saldırdım. İngiliz'in ordusunu adada sıkıştırdım da burada.
E, heavy'lerinde. Şu an naval idea'm yok ama bu kadar heavy'me girmek istemedi yirmi heavy'ye bir anda. Bir kere girse devam edecek normalde girmiyor ama hiç girmediği için e, korkuyor. Burada direkt ordusunu wipe'ladım. Bütün adayı siege'leyeceğim. Sonra burada biraz e, sıkıntı burada oluyor. Orduyu oraya götürünce burası boş kalıyor. E, yani o bir tık sıkıntı oluyor ama çok güçlü değiller bu koloniler. O yüzden çok da sıkıntı olmuyor aslında. Hani döve, dövebiliyorsunuz. Bunları bir kere dövdükten, wipe'ladıktan sonra e, buradan alacağımız, yani İngiliz'den alacağımız tek şey Londra olacak. Yani altı tane artık şeyi, altı tane toprağı alıp e, çıkacağız. Direkt Londra'ya aldım, çıktım. Portekiz'de White Peace attım. Direkt buraya aldım, çıktım. T C'ye verebilirsiniz, vermeyebilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Önemli olan bu toprakları alıp e, core'lamak olacak. Buradan sonra sırada tekrar Portekiz olacak. E, parlamentoya geçtim bu arada. Nobility'de artık parlamentoya geçtim. Geçebilirsiniz Nobility'yi kaybedip hani satıp satıp para kazanmak için güzel bir yol aslında. Nobility gidiyor ya. Karavana bol bol satabilirsiniz. E, onun dışında dediğim gibi Norveç'i saldım o küçük adadan ve e, İsveç'ten onun core'larını aldım. E, aldıktan sonra beş tane Avrupa'da toprak almış olacaksınız bunları yapınca. Ve herhangi bir beş toprak da olur. High American askeri grubuna geçebileceksiniz. Bu çok önemli çünkü oyundaki en güçlü askeri grup bu. Hani direkt şu görevi bitirince geçebiliyorsunuz. Baktığınızda hani böyle olmuyor. Ee, ilk İngiltere Savaşı'nda ya da ilk yaptığınız savaşta Londra'ya, yani ilk almanız gereken o altı topraktan birini almak yerine beş tane toprak alabilirsiniz. Direkt öyle geçebilirsiniz. İkinci savaşta almanız gereken toprakları alabilirsiniz. Öyle de yapılabilir. Ya buradan sonra artık direkt snowball, direkt vurup vurup e, çıkacaksınız. Buraları hızlı geçiyorum. Tekrar bir İngiliz'e dağıldım. E, Portekiz'e dalamadığım için, <laughs> Portekiz'e C B'm olmadığı için aslında e, İngiliz'e daldım. Portekiz'e dalmak amacım. Burada Portekiz'in yanından bir toprak alacağım. Sonra Portekiz'e C B ile gireceğim. E, çünkü direkt bana Lizbon'u vermiyor. Çok uğraştırıyordu beni hiç. Ben dedim niye uğraşıyorum? Hani direkt yanından bir toprak alayım çıkayım, öyle yaptım. Ondan sonra tekrar bir Lizbon'a claim'le e, geri gireceğim. Bir tık buralara fort basabilirsiniz. Ben uğraşmak istemedim açıkçası. Direkt hani burası Snowball'a bağladığımız için uğraşmak istemedim. Direkt bir toprak aldım. Sonra dedim buna bir daha, bir daha girerim zaten. O sırada da İspanya'ya girdim. Ay ama yani bitmiyor İngiliz. Yani geliyorlar da geliyorlar. Her savaşıma geliyorlar. Çok sinir oldum. İspanya'dan şu adayı da alacağım. Korsika adasındaki, e, pardon Sardinya tarafındaki adayı da alacağım. Oradan Roma'ya bir e, claim atacağım. Oradan sonra tekrar Portekiz'e bir tur giriş yaptım. Sadece Lizbon'unu alacağım. Çıkacağım. Başka hiçbir yere almayacağım. Çünkü başarım için dediğim gibi tekrar sadece altı tane, altı galiba altı tane yer gerekiyor ama Roma'ya girdim. L M L yoktu. Aldım. Çıktım. T C Evleri annesi biraz daha azalsın diye sen sen çıkmasına uğraşmak istemiyorum. E, Naval idea'mız bittikten sonra da artık rahat bir şekilde e, Fransız gemilerini dövebiliyoruz. Yanına U S A geldi. thirteen colony bağımsız oldu. Fransa sayesinde bağımsız oldu. Ona hemen bir hızlı bir e, White Peace savaştan çıkarıyorum. Bütün orduyu geri E, Avrupa'ya götürüyorum. Önce e, elaylarını, hani burada bir iki siege atıp elaylarına Macar tarafına e, gideceğim. Çünkü elayları olmazsa bir ve bir'e zaten hiçbir şey yapamaz. O yüzden önce gidip elaylarını bulacağım. Macar'la Elay Albanya'da Macar'ın e, Pius'u mu vasalı mı bir şeydi. O yüzden direkt Macar'ı kuşatıyorum. Macar'ı zaten kuşatmak çok kolay biliyorsunuz. Bir tane kapital fortu var. Etrafı çok boş olduğu için kapitali düştüğü an etrafını siege ettiğiniz zaman direkt sizle e, barışıyor. Keza Cenova'da şu an çok güçsüz, bir tane kapital fortunu, yani kapitaldeki fortunu e, düşürdükten sonra artık Fransa ile bir ve bir kalıyoruz. bir ve birde dövmemeniz için, dövememeniz için <clears throat> şu an hiçbir e, sebep yok. Bir adet Mercenary I D aldım. Compatibility. Infantry Compatibility. Şimdi o bitmeden zaten e, görevi de direkt bitirmiş olacağız. Başarımı bitirmiş olacağız. üç toprak direkt Paris tarafı, artık tek kalan toprak Hollanda. O da Burgundy'de. Burgundy'de İspanya ile Elay direkt ona e, vuracağım. Full siege atacağım. İspanya ile sonra White Peace atacağım. İspanya ile de giremedim savaşı zaten. E, Britanya'ya saldırdım. Hani burada kime saldırdığınız da önemli. Sadece başarım için oynuyorsanız direkt hani başkasına saldırıp onu ikinci ally olarak e, çağırtırıp almanızda fayda var. Direkt yani yüzde yüz direkt ona saldırıp diğerleriyle başka ally'lere savaşmak yerine bu daha rahat oluyor. Hollanda'yı da aldım. E, artık başarımı tamamladık oraya da Kore edince. Ben siz like atmayı, atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde e, görüşmek üzere efendim.